2024 yılının ilk röportajını Ahmet Büyükduman'la beraber yapacağız.
Bir konut kredisi kampanyası beklemememiz gerekiyor. Ama tabii bu ekonomik akıl.
MoveUp Talk'a hoş geldiniz. 2024 yılının ilk röportajını Ahmet Büyükduman'la beraber yapacağız. Gayrimenkul değerleme uzmanı olan Ahmet Bey'den bugün sorularımızı soracağız, cevaplarımızı alacağız. Merak ettiklerimiz. 2023 yılını bitirdik. Biraz hem bunu değerlendirmesini istiyorum sizden, hem de 2024'e nasıl giriş yaptık, ilk haftalarındayız. Nasıl devam edecek, öngörünüz nedir? Biraz onu merak ediyorum aslında.
Valla 2023'ü iyi ki bitirdik.
Evet.
<laughs> Bir bitmedi, biraz sıkıntılı oldu ama çok şükür bitirdik.
Bir bitmedi. Biraz uzun sürdü.
2023'ün ilk dönemi bayağı hareketliydi. Seçime doğru giderken ekonomi ısınmıştı.
Evet.
Bol para vardı, her şey dönüyordu falan ama seçimden sonra sıkı para politikası ister istemez biraz işleri gevşetti.
Evet.
Faiz oranlarının artması özellikle gayrimenkul piyasasında hem alternatif yatırım araçlarının getirilerinin yükselmesi gayrimenkulü bir parça yatırım amacıyla cazip olmaktan çıkardı.
Hı hı.
Hem konuta erişimde kullanılan konut kredi faiz oranlarının yükselmesi taksit tutarlarını da büyüttüğü için kredili konutlara yönelik talep bıçak gibi neredeyse kesildi.
Kesin.
Yılın son döneminde konut piyasası ivmesini kaybederek, yavaşlayarak 2024'e girdi. Bildiğiniz gibi yani bir şey böyle biraz frene bastığınız zaman tekrar nasıl hızlanması zaman alacaksa şimdi de tekrar bu piyasanın harekete geçmesi muhtemelen bu yılın ikinci dönemine, ikinci 6 aylık dönemine ancak yetişir.
Hızlan, evet. Hı hı. Çiçek gibi. Evet.
Daha önümüzdeki yerel seçimler var. O süreçte bir parça daha bu ivmeyle gideceğiz. Bakalım hayırlısı.
İnşallah güzel olur hepimiz için.
İnşallah.
Ben geçmiş dönemlerdeki aslında gayrimenkulün işte yükselmesi, alçalması dönemlerini de hatırlıyorum. Bu kadar çok aslında çakılmamıştı dibe. Benim hatırladığım kadarıyla, siz benden de tecrübelisiniz. Kötü bir dönem geçirdik aslında benim öngörüm ilk aylardan sonra. Bakalım inşallah 2024 güzel geçer.
Yine de her şeye rağmen krediye bağımlı olmayan konut piyasası oldukça gücünü korudu.
Evet.
Yani orada da bir gerileme oldu. Ancak hani bunu çok önemli ölçüde bir gerileme diye ifade edemeyiz. Şimdi Türkiye 85 milyonluk bir ülke. Müthiş bir demografik dinamizmi var. Ve bunun sonucunda da yine de satışlar hani düşse düşse nereye kadar düşecek?
Evet.
Muhtemelen en düşük satışları bu Ocak ayında göreceğiz 2024'ün.
Evet.
Ama ondan sonrası artık yavaş yavaş yükseleceğini tahmin ediyorum.
Peki dönem dönem yeni kampanyalar oluyor. İlk evim kampanyası vardı. Yani aslında devlet bir yandan da desteklemeye çalışıyor yeni dönem kampanyalarla. Yeni dönemde bize aslında ilaç gibi gelecek o finansman modeli sizce ne olur, ne kadar yapılabilir? Öyle bir düşünceniz var mı bununla alakalı?
Valla şu anda uygulanan ekonomi politikasının rasyonellerine göre bir konut kredisi kampanyası beklemememiz gerekiyor.
Evet.
Ama tabii bu ekonomik akıl. Bir de bunun ötesinde siyasal akıl var.
Evet.
O daha çok işte oy maksimizasyonuyla çalıştığı için arada farklı çözümler üretebilir.
Evet.
Ama olacaksa muhtemel kampanya ne olabilir diye düşünürsek mutlaka şunlar olacak.
Evet.
Birinci el konutları veya yapımı devam etmekte olan konutları hedefleyecektir.
Hı hı.
İkincisi bir evin değeriyle ilgili bir sınırlama olacaktır. Örneğin işte değeri
Vergilendirme de bir var, ayrı bir kolu aslında bu.
İşte evin 3 milyon lirayla 5 milyon liradan daha büyük mesela evlere, daha değerli evlere kredi açılmayacak gibi olabilir. Yani birinci el olup değer konusunda belli bir kısıtlamalara tabi olan ve de ilk evini satın alacak olan kişilere yönelik bir takım seçmeli kredi politikalarıyla önümüze gelebilir. Doğrusu da odur ama gelir mi gelmez mi o da başka bir şey.
Geçenlerde bir röportajınızda aslında bir programda da şey demiştiniz. %5'lik 10'luk kısmı için tamamlama kredisi daha çok aslında şu anda uygulanan.
Tabii. Yani şöyle bakın, normal konut kredisi dediğinizde 20 liranız varsa 80 lirada kredi alırsınız.
Maalesef. Evet.
100 liraya bir ev satın alacaksınız. Şu an geldiğimiz ortamda aslında şöyle. 100 liralık bir ev alacaksınız. 80 liranız olacak ki 15-20 lirada krediyi koyup evi satın alabilirsiniz.
Evet.
O yüzden artık bu şeydir. Peşinat tamamlama kredisidir.
Tamamlama kredisi gibi oluyor. Evet.
Konut kredisi demek doğru olmaz.
Bizim yaşadığımız halk dilinde aslında buna dönüyor aslında.
Buna döndü, evet.
Evet. Peki güncelde de aslında bu ilk evim kampanyası vesaire dedik ama şu anda mevcutta daha öncesinde gayrimenkul yatırımı yapan insanlar var. Yani sadece tek evle değil de birkaç ev almış. İşte buradan belki bir kira beklentisi olmuş, almış. Bunları bir vergilendirme süreçleriyle alakalı birkaç yeni dönemde şeyler duyuyoruz, görüyoruz da. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Şimdi açıkça şunu söyleyelim. Türkiye'de gayrimenkul fiyatları ciddi ölçüde yükseldi.
Hı hı.
Bu şu demek, yani gayrimenkul varlığına sahip olan toplumsal kesimlerin serveti önemli ölçüde arttı.
Evet.
Şimdi bununla ilgili bir düzeltme yapılıyorsa bu servetin bir şekilde de vergilendirilmesi lazım.
Evet.
Toplumdaki gelir dağılımının, servet dağılımının görece düzeltilmesi için. Ama her uygulama istenilen sonucu vermeyebilir. Yani işte ikinci eve vergi, üçüncü eve vergi, dördüncü eve vergi ve bunların artan oranlı olduğunu da düşünelim.
Hı hı.
Niçin böyle bir şey yapıyoruz? İşte insanlar bu vergiyi vermesin, evlerini satsınlar, birileri de bu evleri satın alsın.
Alsın.
Şimdi bakın, bir işlemin gerçekleşebilmesi için sizin satıcı olmanız yetmez. Satın alacak olanlarda da satın alma gücünün olması lazım.
Doğru. Aynı oranda ilerlemeli.
Dolayısıyla sadece vergilerle böyle bir işi kısa sürede düzeltmek mümkün değil. Bunun muhtemel yan etkilerinden bir tanesi de kiralama piyasasını sıkıştırmak olacaktır.
Evet.
Yani siz insanların ikinci evine daha yüksek vergi, üçüncü evine daha da yüksek, dördüncü evine daha da yüksek vergi koyarsanız o zaman ileride emekli olduğu zaman Kendi refahını belli bir düzeyde tutmak için bir emeklilik planı oluşturmuş ve bu planı da gayrimenkule yatırım yapıp onun kira getirisiyle şekillendirmek isteyen vatandaşları, zaten şekillendirenler şekillendirdi de bundan sonra bu proje üzerinde yürümek isteyen insanları caydırırsınız.
Evet. Kısıtlama koyuyorsunuz aslında.
Evet, o zaman diyelim ki benim bir tane evim var, benim bir tane evim var hakikaten.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki yaşım da ilerliyor ve emekli olduğum zaman aldığım emekli maaşına bir destek olsun istiyorum.
Evet.
Nedir Türkiye'deki genel plan? İşte bir ev alırsınız, bir dükkan alırsınız.
Daha çok hatta deniz kıyısına insanlar göç etmek isterler o dönemde falan, oraları düşünüyorum.
Evet, ama gelir amaçlı yaptığınız zaman, peki şimdi ben ikinci evime ağır vergi geleceğini görüyorsam, kiralardan elde edilecek gelirlere yüksek vergi görüyorsam bu defa ne yapacağım? İkinci evimi almayıp finansal piyasalarda başka bir yatırıma yöneleceğim.
Farklı bir yatırım.
Peki ben ikinci evimi almadım, diğeri üçüncü evini almadı. Hayata yeni atılmış olan insanlar, ilk başta biliyorsunuz bir yaşam döngüsü var. Yani işte ilk evet, kiracı oluyorsunuz.
İlk akla gelenlerden biri, kafamızı bir eve sokalım yani. Evet.
Peki kiracı olacağınız evi nereden bulmanız lazım? Piyasadan. Piyasada birileri ikinci, üçüncü evi almamışsa müteahhitten inşa ettiği zaman siz o zaman bu kiralama piyasasına erişemezsiniz.
Evet. Yapım da düşecek bu sefer tabii.
Dolayısıyla bunların bir takım yan etkileri kısa vadede olacaktır.
Evet.
Ama bir şekilde de bu değer artışı gayrimenkuldeki, çünkü bunlar iktisadi politikalar nedeniyle bu hale geldi, tekrar düzeltici önlemler alınması gerekiyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Şimdi Ocak ayındayız, Şubat'a da yaklaştık. Geçtiğimiz yıl diyelim artık bir deprem meydana geldi Türkiye'de zaten. 11 ili sarsan bir deprem oldu. Zaten Türkiye'nin de kanayan yarası deprem bölgesiyiz aslında ülke olarak da. İstanbul'da riskli yapıların olduğu çok fazla bölgeler var. Bir kentsel dönüşüm planlanıyor. Şu anda mevcut hükümette de var, yapılan bir sürü çalışmalar da var buna dair. Hatta Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kuruldu. Birçok planlamalar var. Burada sizce İstanbul'da ilk yapılması gereken bir bölge var mıdır? Yani siz değerleme yaparken de ya bu bölgenin hızla dönüşmesi lazım dediğiniz, sizin öngördüğünüz aslında.
Evet, önce tabii fay hattına yakın olan bölgeler.
Mesela hangi bölge?
Yani mesela Zeytinburnu'dur, Bakırköy'dür, Avcılar'dır, Büyükçekmece'dir dediğimiz yerler.
Evet. Hı hı.
Tabii sadece bunu deprem güvenliği açısından bakarsak. Bir de İstanbul'un gerçekten kentleşme ilkelerini apayrı artık yeniliyoruz.
Biz aslında binaları yeniliyoruz.
Biz de kentsel dönüşüm değil, biz binaları yenileme yapıyoruz. Ama elimizdeki imkan şimdilik bu.
Evet.
Daha geniş bir finansal kaynak bularak ilerlememiz lazım. Dolayısıyla finans tarafımız biraz zayıf olduğu için topluca ve daha büyük projeler yapamıyoruz.
Hı hı. Böyle ilerlememiz lazım. Evet. Özellikle İstanbul bölgesi için söylüyorum ben. Yerli satışlar evet geçtiğimiz yılın ilk başında artmıştı. Dönemi konuştuk vesaire. Bir de yabancı satış tarafımız var. Yani çok güzel bir şehrimiz var. Şahane. Dolayısıyla yabancılar da bu şehirde yaşamak da istiyorlar. Ya da ileriki hayatıyla alakalı plan kuruyorlar. Son dönemde benim gözlemlediğime göre de çok fazla düşüş yaşandı burada da. Sizce bunun buradaki işte döviz bazlı Düşüşte mi? O kısımla alakalı mıdır? Ya da buradaki aslında senaryo yanlış mı işlendi? Bundan sonrası için yabancı satış olmayacak mı öngörümüz mesela? Artık bitti mi? Gibi gibi aslında bir sürü soru var bununla alakalı.
2023'te 2022'ye göre yarı yarıya azaldı yabancıya satışlar.
Evet.
Ama 2022'de zirve yaptığı bir yıldı. Yani neredeyse bir yıl öncesine göre daha fazla.
Evet. Orada vatandaşlık tutarıyla alakalı bence birden 250'den 400'e çıkacağını düşünen, hani alım yapmayı düşünen yabancılar da biraz o ivmeyi yükseltti bence.
Evet, zaten yabancı satışlarına böyle bir zaman serisi olarak baktığımızda şunu görüyoruz. Mevzuatla ilgili değişikliklere tepki gösteriyor.
Evet.
Önemli ölçüde vatandaşlık için olmadığı söyleniyor ama şöyle bir durum da var. Sadece Türkiye'de vatandaşlık yok. Aynı zamanda Türkiye'den bir mülk alırsanız ikamet izni de otomatik alabiliyorsunuz.
Doğru.
Bunun sınırı da 75 bin dolardı.
Doğru.
200 bin dolara çıkartıldı. Dolayısıyla bu mevzuatla ilgili düzenlemeler yabancıların Türkiye'deki konut alım iştahı üzerinde etkili oluyor. Şimdi yabancı piyasasının %70-80'i iki ilde dönüyor. Antalya ve İstanbul.
Evet.
İstanbul öndeydi, şimdi Antalya daha öne çıktı. O da Ukrayna-Rusya savaşı dolayısıyla.
Rus savaşı. Evet.
Yabancıların etkisi bu iki piyasada çok yüksek. Bunu görüyoruz. Yani yabancı alımlarının yoğunlaştığı dönemde İstanbul ve Antalya fiyat artışı açısından ilk iki sırayı paylaşıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama yabancı satışı düşünce de onlar yerlerini geriye bırakıyorlar.
İkisi de düşüyor.
Bütün Türkiye açısından yabancı satışlarının bir etkisi olduğunu söylemek çok doğru değil.
Hı hı.
Ama İstanbul ve Antalya piyasalarında gerçekten çok büyük etkileri var.
Evet.
Şimdi bir bölgede konut fiyatlarıyla o bölgedeki insanların satın alma güçleri aslında bir korelasyon içinde. Eğer siz bir bölgeye oradaki insanların dışında daha yüksek satın alma gücüne sahip birilerinin gelmesini sağlarsanız oradaki fiyatlar yeni gelen insanların satın alma gücüne göre şekillenir.
Hı hı. Evet. Doğru.
O zaman da hala hazırda orada yaşayanlar o konutlara erişemez hale gelirler.
Hı hı.
Birazcık Antalya'da yaşanan mesela bu.
Son durum bu.
İstanbul'da kısmen buydu ama etkisini yavaşlattı. Ancak benim gördüğüm çok yansımayan örtülü bir şey var. Yabancı nüfusu seyreltmeye yönelik örtülü bir projenin de devam ettiğini hissediyorum yani.
Ben de sabırsızlanıyorum hani cümleniz bitsin şu soruyu hemen sorayım diye.
<laughs> Buyurun.
Hani hep bir soru var ya son zamanlarda, balon mu dediğimiz bir bu fiyatlar. Şimdi az önce Antalya'dan bahsederken aslında orada gelenlerin alım gücüne göre bir fiyat çıkıyor da bahsettik. O zaman orada kaldı ve söner mi o balon acaba?
Evet, sönebilir. Ne zaman söner? Gelenler geri giderse.
Mevcuttaki orada yaşayan insanlar, yatırımcı için.
Şöyle diyelim ki Antalya'ya ciddi bir Rus veya Ukraynalı nüfus geldi. Bunlar bu bölgedeki fiyatları yukarıya doğru çektiler. Biz buna talep şoku diyoruz.
Evet.
Çünkü gayrimenkul konut piyasalarının bir özelliği var. Arz ve talep arasında bir zaman uyumsuzluğu söz konusu. Yani talep ortaya çıktığında arz hemen ona yetişemiyor.
Evet.
Mesela ekmek talebi artsa yarın fırınlar hemen daha çok ekmek üretebilir.
Doğru.
Ama konut olduğu zaman bir konutu üretmek, hani zihin aşaması, proje aşaması, ruhsat vesaire zaten 1-1,5 yıl.
Doğru. Büyük ölçekli bir şey.
İnşaat yapmanız da 1,5 yıl.
Evet.
3 yıl sürüyor. Dolayısıyla bu talep şoku hemen fiyatı yukarıya taşıyabiliyor.
Etkileri daha geç geliyor.
Ama arz ona yetişmesi zaman alıyor. Şimdi diyelim ki Antalya'dan birdenbire 40-50 bin kuzeyli insan ya biz dönüyoruz, barış oldu artık gerek yok deseler bu defa negatif talep şoku diyeceğimiz bir şeyle karşılaşırız.
Hmm. Hmm. Fiyatlar o balonu olur.
Fiyatlar aşağıya inmiş olur. Şimdi literatürde balonun tabiri şu. Fiyatlar artacak ama bu fiyat artışının arkasında demografik veya iktisadi bir temel yok ise bu fiyat artışına balon gözüyle bakabiliriz.
Hmm.
Yani psikolojik bir şey olması lazım.
Evet.
Psikolojiden kastımız da şu. Bir bölgede gerçekten bir iktisadi temelle bir fiyat artışı olur. Nedir o? İşte Rus'u, Ukraynalısı Antalya'ya taşınırlar.
Hı hı.
Bir pozitif talep şoku olur. Bu talep şoku fiyatları yukarıya taşır. Sonra birileri de der ki ya Antalya'da fiyatlar çok hızlı artıyor.
Hı hı.
Demek ki daha da artacak. Hadi biz de alalım.
Aa.
Bu defa bir kademe daha ileriye taşırsınız. Bir kademe daha ileriye ama arkasında o konutları oturacak, yaşayacak, kiraya verecek nüfus akımı devam etmiyor ise o çıktığı fiyattan tekrar geriye gelmek zorunda kalır.
Hmm.
İşte ona balon deriz. Ama o nüfus artışı devam ediyor, ekonomik büyüme devam ediyorsa veya ev sahipliğine yönelik bir kuvvetli eğilim var, faiz oranları hızla düşüyor, konuta erişim kolaylaşıyorsa ve bu nedenle fiyatlar artıyorsa o zaman balon diyemeyiz.
Hı hı. Diyemeyiz. Hocam demek istiyorum şimdi birden az önceki konudan sonra gerçekten tam anlamıyla mesleğinizi de göstermiş oldunuz anlatırken. Peki kiralardan az önce bahsettik, biraz daldan dala gibi oluyor konuşmalarımız ama kiralar çok fazla yükseldi. Birçok bölgede, sadece İstanbul'da değil ya da büyük illerde değil. Dolayısıyla eskiden amortisman süreçleri biraz daha daha yüksek kalıyordu özellikle ülkemiz için yurt dışı piyasasına göre. Şimdi yükseldikçe de biraz daha orada biz düşüş yaşamaya başladık amortisman sürecinde. Bu böyle devam eder mi sizce? Yani olması gereken buydu galiba zaten biraz daha.
Şimdi burada iki kavrama bakalım. Bir tanesi işte amortisman ya da tam tersi biz kira çarpanı diyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani bir konut kaç yıllık kirasına değeri denk geliyor diye.
Hı hı.
Şimdi yakın zamana kadar 3-4 yıl öncesine kadar İstanbul'da 25 yıl civarındaydı.
Hı hı.
Şimdi 20 yıla doğru geriledi. Aslında bu şu: yüksek enflasyonist süreç kira çarpanlarını ya da amortisman sürelerini düşürüyormuş gibi gösteriyor. Neden? Şöyle açıklayacağım size. Diyelim ki bugün 10 bin liraya kiraya verdiniz evinize.
Hı hı.
Bir yıl boyunca 10 bin liranız sabit. Ama bugünkü 10 bin liranızın satın alma gücü bu yılın sonunda neredeyse üçte birini kaybediyor.
Evet.
Dolayısıyla biz artık yüksek enflasyonist bir süreçte Konutun bugünkü değeriyle ilk aydaki kirasını karşılaştırmayacağız. Şunu yapacağız.
Ortalama.
Konutun ayın ortası, yılın ortasındaki değeriyle bir yıllık kirasını karşılaştıracağız. Eğer öyle yaparsak, ki ben bunu <laughs> hesabını yaptım, yazdım da makale olarak, aslında amortisman süreleri düşmüş gibi gözüküyor ama konut getirilerinde değişen bir şey yok.
Hı hı.
Tamamen yüksek enflasyon sürecin bir illüzyonuyla karşı karşıyayız.
İnsanlar aslında şu anda çok fazla şeyde, yani sürekli kiracı ve kiralayan ev sahibi arasında bir sıkıntı var. Yani son dönemde konuşulan şeylerin hepsi, özellikle şimdi yıl sonuydu. Birçok insanın işte zam zamanıydı. Şimdi ev sahibi o günkü yeni sanki kiracıymış gibi görerek bir fiyat veriyor. Güncel işte şu dairenin fiyatı bu çevrede diyor. Şimdi ben eski kiracı değilim diyor. Yeni kiracı değilim diyor. Dolayısıyla orada hep bir son dönemde de iyice sıkışmış bir durum var. O zaman aslında yanlış bir işleyen süreçte devam ediyor. Bilinçsiziz belki de, yani farklı bakmamız gerekiyor olaya. Bence herkes de orada bir bilinçli olması güzel olur diye düşünüyorum. Peki yabancı satış tarafında evet işte düşüşten bahsettik az önce ama gözlemlerimize göre de aslında Kıbrıs mesela, Dubai şu anda revaçta. Hatta ülkemizden de çok fazla yatırım yapan kişiler var oralara. Çünkü döviz cinsinden bir getirisi var. Bunun sizce etkileri daha çok artar mı? O ülkelerde o devam eder mi? Nasıl görüyorsunuz öngörü olarak bunu?
Bir tanesi şu, biraz önce de konuştuk. İleride emeklilik dönemleri için istikrarlı bir nakit akışı yaratma ihtiyacı Türkiye'de gayrimenkul yatırımını cazip kılıyor.
Sağlayacak.
Yani siz kiraya vermek üzere gayrimenkul yatırımı yapıyorsunuz. Ama son birkaç yıldır Türkiye'de kiraya vermek üzere gayrimenkul yatırımı cazip olmaktan çıkartılıyor.
Hı hı. Evet.
Öyle olunca da zaten böyle bir kitle var. Bu kitle bu defa kira getirisini ülke dışında aramaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Ülke dışında bize göre işte hem döviz cinsinden bir nakit akışı sağlaması, hem görece biraz önce konuştuğumuz gibi geri dönüş süresinin kısa gözüküyor olması belli bir yatırımcı kitlesini işte Kıbrıs'a, Dubai'ye, cazip Malta'ya, cazip alanlara doğru yönlendiriyor.
Evet. Cazip alanlar. Evet.
Dolayısıyla bu hem bir dünyada moda aslında, dünyanın her yerinde insanların daha mekandan özerk olması, internet sayesinde farklı yerlerden işini sürdürebiliyor olması daha mobil.
Evet. Daha hibrit bir modele geçtik artık.
Evet, daha insanları hareketli hale getiriyor. Öyle olunca Türkiye'deki insanlar da hareketli olduğu için yurt dışında da bir gayrimenkul yatırımı yapmayı tercih edebiliyorlar.
Tercih söz konusu.
Kira getirisi amaçlı döviz cinsinden yapabiliyorlar. Dolayısıyla şunu söyleyebilir. Son veriler 3 aşağı 5 yukarı, işte yabancılar Türkiye'den yılda 50-60 bin gayrimenkul konut alıyorsa Türkler de en az o kadar yurt dışından benzer mülk satın alıyorlar.
Evet. Son dönemlerde ben İspanya'da çok fazla oluşmaya başladı. Mesela çok yakın zamanda bir arkadaşımla da konuştum. İspanya inanılmaz bir durumda şu anda. Türklerin yatırımları mesela o konuda bayağı hızlanmış orada da. Umarım tekrar dönüşünü sağlarlar. Biraz daha yeni avantaj sağlayacak şeyler yaratırız. Gayrimenkulü hızlandıracak. Bir de aslında bu sizin gözleminizle ben Bakmamızı istiyorum. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi veremiyoruz. Hani çok da vermeyi de istemiyoruz sizler de bizler de programlar aracılığıyla ama son dönemde bugün ben bir işte nakit bir param var. Yatırım için bir ev almak istiyorum. Farklı bir arkadaşım da oturum için bir ev arıyor. Ben nereyi seçmeliyim?
Evet.
Arkadaşım nereyi seçmeli?
Diyelim ki yatırımcıyız.
Evet.
Yatırımdan beklentimiz ne? Yani biz nakit akışı mı bekliyoruz bu yatırımdan yoksa sermaye getirisi mi bekliyoruz?
Hmm. Hmm.
İki, yatırımımızın zaman ufku ne kadar? Yani kaç yıl sonra bu yatırımımızı likidite edip çıkacağız? Yani 5 yıl sonra mı satacağız? 10 yıl sonra mı satacağız?
Bence kısa dönem olmalı. Hani öyle diye gözlemliyorum.
Evet. O her yatırımcının kendi profiline göre değişebilir.
İsteğimiz o. Evet.
Dolayısıyla mesela biz yatırımda sermaye getirisi beklentisi içindeysek, sermaye getirisi beklentisi içinde olduğumuz zaman da kısa süre, yani 3-5 yıllık bir süre içinde nüfus artışının en çok olacağı yerleri ya da yeni iletişim, erişim, yol, hızlı tren, metro hatlarının ulaşacağı noktalara gitmemiz gerekiyor.
Hmm. Hı hı.
Yani önümüzdeki dönemlerde yapıp bitirilecek.
Hı hı.
Böylece erişimin daha kolay olabileceği yerler neresi ise önümüzdeki 5 yıl sonra yatırımımızdan sermaye getirisi beklentimiz var ise oralara yönelmemiz gerekiyor. Yok, benim amacım bundan sonra ben yatırımımı şey olarak değiştirmeyeceğim. Çocuklarıma kalsın ama her ay düzenli bir nakit akışı bekliyorum, kiraya vereceğim diyorsak o zaman büyük şehir hastaneleri, önemli üniversite kampüsleri, büyük oranda bekar, birkaç yıl sonra evi değiştirebilecek kiracı profiline sahip bölgelerde 1+1, 1+0, 2+1 en fazla evleri tercih etmemiz gerekiyor.
Getirisi de olsun. Kalıcı olan yerler gibi mi? Hmm.
Çünkü bunların hem yatırıma göre nakit akışları daha yüksek, hem içeride kiracı sirkülasyonu nedeniyle değişen piyasa koşullarına göre kirayı güncelleme imkanı var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yatırımcılar için nakit akışı ve sermaye getirisi açısından bu şekilde tanımlayabiliriz.
Şahane.
Ama oturmak için alacaksak buradaki bizim hedefimiz ne olmalı? Yani içinde en mutlu ve keyifli vakit geçireceğimiz yer. Orası da herkes eşine sorsun, hanımefendiler <laughs> nereden ev almak istiyorsa oradan alsın diyelim.
Biraz daha şey ama değil mi?
<laughs>
Hani benim gözleme göre biraz daha işte bu deprem sonrası kısa katlı binalar. Hani çünkü oturumcu düşündüğümüzde o. Daha müstakil yaşam belki.
Evet, öyle bir eğilim var ama
Hem şehrin içinde gibi hem rahat edebilecek alanlar.
şöyle diyebiliriz, oturum amaçlı olacak şeyin içinde birçok parametre var. Yani herkesin koşulları birbirinden farklı olacak.
Hmm.
Yani sizin kaç yaşında olduğunuz, eşinizin nerede çalıştığı, kaç çocuğunuz olduğu, efendim aile büyüklerine olan desteğiniz veya onların size olacağı desteği, bunların hepsi, evet.
Çok spesifik kaçıyor değil mi? Ona bir şey söylenmiyor çok fazla.
Ona bir şey söylemek çok mümkün değil.
Evet.
Yani şimdi iki tane çocuğunuz var. İşte birisi ortaokula gidiyor, öbürü ilkokula gidiyor. Siz çalışıyorsunuz, eşiniz çalışıyor.
Evet.
Herkesin kolaylıkla erişebileceği Yani okula ve işe rahatlıkla gideceği ama onun dışında kalan zamanlarda da işte bir sinemaya, tiyatroya, parka, deniz kenarına veya başka bir etkinliğe kolayca erişebileceği optimum bir lokasyon bulmak gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla oturmak için bir şey söylemek çok mümkün değil.
Yok, değil mi lokasyon? Evet. Siz açıklarken aklıma şu geldi. Geçtiğimiz dönemde yoğun satışların olduğu dönemlerde çok fazla 1+1 küçük daire, daha hızlı yatırım aracıydı çünkü yoğun şekilde yapılıyordu. Şimdi biraz daha da sanki yine oturum müşterisine yakın, daha büyük metrekare alanları yine tekrar yoğunlaştık gibi düşünüyorum ben. Sizce böyle devam eder mi? Biraz daha ufak daireleri daha mı az yaparız?
Daha çok yapmalıyız.
Daha çok. Çünkü fiyatlar artıyor.
Aksine. Tabii.
Metrekareden dolayı düşük fiyat olsun diye.
Evet. Çünkü şöyle bir durum var. Konutların kiralarıyla fiyatlar arasında bir ilişki var.
Erişim zorlaştı.
Daha düşük, yani bizim gelirlerimiz artmadığı müddetçe metrekarelerimiz küçülmek zorundadır.
Zorunda.
Bu genel olarak ekonomiyle ilgili bir boyut.
Hep böyle.
Ama bir de demografiyle ilgili bir boyut var. Bakın Türkiye'nin hane halkı büyüklüğü son 10 senede bir kişi düştü. Yani bundan 10 yıl önce Türkiye ortalama hane halkı büyüklüğü 4.2 idi. Şimdi 3.2'ye düştü. Avrupa'da bu 1.8. Yani önümüzdeki demografik dönemlerde Türkiye'de de nüfus mesela 3.2'den belki önümüzdeki 10 yıl sonra 2,5'a düşmüş olacağız.
Boşanmalar arttı bir de. Tabii.
Biraz daha azalacak. Öyleyse zaten hane içinde yaşayan insan sayısı azaldığına göre metrekareler de küçülecek.
Küçültmemiz lazım.
Bakın son 20 yılda ruhsat alınan konutların ortalama büyüklüğü 136 metrekareden 107 metrekareye düşmüş. Şimdi Japonya'ya gidin, 40 metrekarelik evler var.
Evet.
İşte Paris'in, Londra'nın merkezinde küçük küçük evler var. Bu da işin zaten bir, nasıl diyelim, trend böyle.
Doğru.
O yüzden önümüzdeki dönemlerde daha küçük konutlar ama daha fonksiyonel, daha çok.
Nazmi Bey şey demişti röportajda. Mutfak yok demişti. Ona döneceğiz galiba.
Aa, evet. Çin'de yokmuş mesela mutfak.
Evet.
İşte dışarıda yemek yemek daha ucuzmuş.
Birazdan. Evet. Aslında biz de şu anda ona dön.
Oraya doğru gidebiliyoruz.
Evet.
Evet.
Yani demek ki aynı yönde ilerliyor her ikisi de. Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sizlere.
Çok keyif aldım sizi tanıdığım için.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok da keyif aldık. Güzel bilgiler edindik. Hocam diyeyim size bundan sonrasında.
<laughs> Eksik olmayın.
Tekrar görüşmek dileğiyle MoveUp Talk'ta.